Gider de yol üstüne yan gelir, bir ah çeksem de ciğerimden kan gelir. Ben ölürsem mezarımı yol üstüne koyun siz. Yar gelip geçtikçe de kemiklere can gelir. Ben ölürsem mezarımı yol üstüne koyun siz, aman siz. Yar gelip geçtikçe de kemiklere can gelir, can gelir. Kırmızı şal giyme dedim, giydin mi? Er sözüne uyma dedim, uydun mu? Seni bana vermiyorlar, duydun mu? Kara gözlerine kurban oldum. Seni bana vermiyorlar, duydun mu? Kara gözlerine kurban oldum. Çıktım yücesine de seyran eyledim, aşağıdan abaz abaz yol gider. Bir güzel gördüm de Türkmen elinde, Kadir Mevlam daha neler halk eder. Bir güzel gördüm de göçer elinde, elinde. Kadir Mevlam daha neler halk eder.
Geldim 30 ileri.
Sızan gözyaşlarım artık dinmiyor. Tamam, bu kadar.
Bitti mi abi? <laughs> Tam yerinde kestin ha. <laughs>